Celal ağam, kızın Zeynep ateşlemiş, Hekim Bey'e haber verelim mi?
Her ateşi çıkana hekim mi çağrılır Naile Hatun? Bir şey olmaz. Asiye nasıl?
İyi ağam, içeride dinleniyor. Doğuma bir şey kalmadı biliyorsun.
Naile Hatun.
Buyur ağam.
Sen eski topraksan, aynarsan. Kız mıdır erkek midir?
Ben ne diyebilirim ki ağam?
Kız mıdır erkek midir? Dersin bir şey.
Ağam, bu sefer, bu sefer erkektir. Benim içime öyle doğuyor.
Ben seni niye aldım? Hı? Niye aldım ben seni? Senin anan, nenelerin hepsi üçer beşer erkek evlat doğurmuşlar. O yüzden aldım ben seni. O yüzden çıkardım o köyden, marabaların arasından. O yüzden kendime hanım yaptım. Ama sen bir üç tane kız verdin, bir tane erkek evlat vermedin.
Bu sefer erkek olacak ağam. Madem bana soruyorsun, bak karnından belli. Bu sefer erkek olacak Allah'ın izniyle.
Düşmanım çok. Eğer bir erkek evladım olmazsa, yaşlanıp elden ayaktan düştüğüm zaman bunlar beni zelil ederler. Anlıyor musun beni? Hı? Bu sefer de erkek olmazsa artık seni de kızlarını da var gerisini sen düşün.
Asiye, Asiye, Asiye.
Ne yapacağız? Ne yapacağız biz? Bu sefer de kız olursa öldürür. Öldürür hepimizi öldürür. Ah bu çaresizlikler. Hepsinin köküne kıran girsin. Merhemi olmayan yaraların, zamansız ayrılıkların hepsinin köküne kıran girsin.